Cehenneme düşmemeye çalışın. Neden? Çünkü cehenneme insan bir kere düştü mü orada ahkaben yanacak. Ahkaben ne demek? Hukuplar boyu yanacak demek. Hukup ne demek? Yani asırlar boyu yanacak demek. Hukup Arapçada seksen küsür seneye hukup diyorlar. Ahkaben yanacak demek yani en aşağı üç beş seksen sene yanacak demek. Ama bu seksen sene bu dünyanın seksen senesi değil. Bu dünyanın değil, ahiretin seksen senesi. Ahiretin seksen senesi ne demek? Ahiretin bir günü bu dünyanın yılıyla bin yıl gibi olacak. Ahiretin bir günü. Demek ki ahiretin bir yılı dünyanın üç yüz altmış bin yılı kadar olacak. Dünyanın üç küsür veya beş küsür neyse seksen yılı, yani en aşağı iki yüz elli efendim seksen yılı, yani üç yüz altmış bin çarpı iki yüz kırk şu kadar milyon sene yanmak olacak. İnsan cehenneme bir düştü mü en aşağı tarafından kurtulanı bu kadar milyon sene yandıktan sonra çıkacak kardeşler. Onun için bu hayatta gayemiz ne olmalı? Ne yapıp yapıp şu cehenneme hiç düşmemek olmalı. olmalı. Cehenneme bir düştü mü insan o kadar fena. Bir de cehennemin kötülüğünü başka bir yerden anlatmaya çalışayım size. Bu hatırınızda kalsın bir, bir de ikincisinden anlatayım. Eğer cehennemde cehennem ehline yedirilen zakkumdan bir damlası şu dünyanın denizlerine damlasaydı, bir tek damla, onlar yiyorlar, sabah akşam yiyorlar. O yedirtiliyor yani onlara ceza olarak. Bir damlası dünya denizlerine damlatılsaydı bütün denizlerin sularını acılaştırırdı diyor. Zehir gibi yapardı diyor Peygamber Efendimiz. Yani sabah akşam gıdası bu olanı düşünün. Sonra la yuhda aleyhim feyemutu ve la yuhaffefu anhumul azab. Cehennemde ölmek de yok. Ölse kurtuluş olacak, ölmek yok. Ölmek yok, cezayı çeksinler diye. Derileri yandıkça küllema nadicet culuduhum beddelnahum culuden gayreha liyezukul azab. Derileri yanıp kömür oldukça Allah derilerini tazelettirecek ki yeniden yansın, azabı çeksinler. Onun için cehennem Allah'ın azap yeri olduğundan cehenneme düşmemeye çalışmak her Müslümanın ana gayesi olmalı. Cennet Allah'ın safa yurdu olduğu için, nimetler yeri olduğu için, bütün dostların, iyi insanların gittiği yer olduğu için bizim hepimizin ana çalışmamız, gayemiz para kazanmak olmamalı. Ne olmalı?
Cenneti kazanmak olmalı. Aklımız varsa cenneti kazanmaya çalışmalıyız. Aklımız varsa cenneti kazanmak için de haramdan uzak kaçmalıyız, günahlardan uzak durmalıyız, kötü huylardan vazgeçmeliyiz, efendim yaradılanı yaradandan dolayı hoş görmeliyiz, efendim nazar, keskin nazar edip götürüp pazar etmeliyiz, Yunus Emre'nin dediği gibi, yani iyi insan olmaya çalışmalıyız.